Ben sana küstüm Çakıl.
Ne yapıyorsun abi?
Sen ne yapıyorsun?
Koparma babacığım.
Lütfen oğlum. Ben Çakıl'a küstüm. Sen de küstün mü Ayşe?
Hem de konuşmayacak.
Abu.
Evet. Ağır.
Efendim babacığım.
E, doydun mu kum şekere?
Çakışma senin.
Sen tıkırdama.
Geliyor Ayşe.
Geliyor.
Benim de kapmışım babacığım.
Ne?
Efendim babacığım.
Ne dedin sen?
Çok var senin.
Bir şey dedin gibi oldu.
Efendim babacığım çok olmaz.
Keserim bak bir yerlerini.
Keserim biliyorum.
Abu. <laughs>
Ben çok anası babacığım.
Çok ayıp babacım ya.
Efendim babacığım.
Ayıp ayıp. Sen ayıp ne bilmiyor musun?
Sana da olsun.
Sen de bileceksin ama. Bir ben mi bilem?
Efendim babacığım.
Satıcılar geldi babacığım.
Bak.
Evet.
Sana kuşma babacığım utanasın.
Bana gelmediler oğlum. Herkese satıyorlar.
Efendim aşkım sen.
Ne diyor?
Efendim babacığım. Sana ışınlama.
Çilek satıyormuş babacığım.
Duydum, aklıma geldi.
Efendim aşkım sen.
Biz de aldık. Çakıl'a bari ver. Çilekçi diyor oğlum, çilekçi.
Burak abi geldi babacığım.
Efendim aşkın sen.
Burak abin geldi, Burak abin. Ah.
Kim babacım o?
Burak abin, Burak abin. Burak abin gelmiş oğlum. Ah.
Gitti bırak almış babacım.
Gitti geldi babacığım işte şimdi. Sana Çakıl abi diyor.
Efendim aşkın sen.
Efendim abisi.
Kim var babacım orada?
Abin diyorum ya oğlum.
Sarı çumlar babacım. Ha. Çok çok varmış babacım.
Evet oğlum.
Ne dedim ben de bakıyorum sana. Kendisi çok.
Kilosu yirmi lira diyor oğlum.
Çilek gelmiş ya.
Sen yemek istiyor musun babacığım çilekten? Ayşe sana aldı babacığım çilekten.
Çakır abi yiyeyim mi? Çakır abi yiyeyim mi?
Dün pazardan aldık biz de.
Çek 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 çek. Aşkım. Video mu aldırıyorsun?
Evet.
İyi o zaman. Çakır gidiyorum. Birazdan alırım ben seni, bekle. Bekle. Gidiyorum ben, bekle. Bay bay.
Gitti bırak abi gitmiş babacım.
Gitti oğlum gitti. <laughs> Seni aldırdığımı söyleyince gitti oğlum.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yaptın babacığım? Bir şey mi yaptın yoksa?
Ben çok değil mi babacım? Ha?
Evet babacığım.
Aşağıdan dünya.
Nerede Ayşe Hanım?
Efendim babacığım oğlan. Sarı mı geliyor babacım? Gençliğe gelecek.
Çakır bir dur. Niye geldin abi?
Gel.
Niye geldin şimdi sen? Sonra alacağım ben seni.
Tamam al gar al.
Yok yok. Hadi uç abi sen.
E niye gidiyorsun o zaman?
Ne oldu babacım abi?
Nereye gittin oğlum? Gittim abi.
Kim çakıl diyor sana?
Çakıl diyor babacığım abi.
Mehmet çakıyor.
Evet babacığım.
Aa.
Ne oldu?
Mehmet Çakıl.
Efendim babacığım.
Mehmet diyor.
Efendim oğlum.
Mehmet çakıyor babacım.
Kim çal diyor oğlum?
Mehmet Çakıl sen.
Mehmet yesin seni.
Aa. Kimmiş bu çağırıyor babacım?
Kim çağırıyor?
Ha?
Kim çağırıyor?
Kendisi mi var kaldırıyormuş ya?
Evet oğlum.
Efendim babacım.
Efendim oğlum.
Kim çalmış lan babacığım? Sarmıyor, tanıyormuş abi. Ne yapıyor babacığım abi?
Abin
İçeride.
içeriye girdi.
Ne uçuyor?
Odasına gitti, odasına.
Mehmet Çakıl.
E, Mehmet Çakıl mı? O ne lan?
<laughs> Çok güzel bir şey bu ya.
Değil mi babacığım? Efendim o çuval.
Koçum.
Ne bakıyorsun Ayşe sen?
Ayşe sen ne bakıyorsun be?
Canım annem. Seni seviyorum da bakıyorum.
O.
Evet.
E gördün mü?
Çok seviyorum seni.
Seni çok seviyormuş Ayşe.
Efendim Ayşe çuval.
Efendim Ayşe.
Evet. Çok seviyorum seni.
İyi. Canım abi.
Efendim Ayşe. Ne diyorsun Ayşe sen be diyor bana.
Ne babacığım için bir şey mi?
Te- rica ederim annem. Teşekkür ederim dedi.
Çakırım. Aşkım ya bu. Hadi bay bay.
Kim var babacığım orada?
Kim var?
<laughs> Abin var, mahsus ediyor seni şey olsun diye.
Heyecanlandırıyor seni.
He.
Neymiş kimse?
Evet, seni heyecanlandırıyor.
Gitti. Burak abi gitti. Bakma kapıya, yok gitti. <laughs>
Gitti babacığım, seni almaya gelmiyor oraya.
Sen çok güzelsin ama ya. Canım oğlum. Annem benim.
Kimmiş var babacığım?
Burak abin seni kandırdı oğlum.
Çakıl.
Ah.
Efendim Ayşe sen.
Efendim Ayşe. <laughs> Buyur.
Ay, ne tatlısın sen ya.
Cevap ver Ayşe.
Canım oğlum.
Sana ne çuval babacığım?
Seni seviyorum.
Evet.
Özledim ben seni.
Ne dedin oğlum sen?
Seni özledim. Çok seviyorum ben seni.
Savaştı sen.
Karışmayayım mı?
Sen karışma Ayşe. Babam, sen uyudun mu babacığım? Hadi iyi geceler.
Efendim babacığım?
Uyudun mu oğlum sen?